Selamlar. YUNSA Yünlü Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin bedelsiz sermaye artırımı dün yayımlanan S P K bülteni ile onaylandı. YUNSA Yünlü Sanayi ve Ticaret A Ş'nin K A P sayfasındayız. Ancak öncelikle S P K'nın haftalık bülteni ile başlayalım. S P K Gov nokta T R'deyiz. Resmi internet sitede görüldüğü üzere bir Ağustos itibariyle, yani dün, şu anda biz videoyu çekerken iki Ağustos iki bin yirmi dört Cuma saatler on ikiye gelirken videoyu çekmekteyiz. Dün akşam bir Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe akşamı yayınlanan haftalık bültenle şuraya tıkladığınızda şu P D F açıl-, açılacak arkadaşlar. Halka açık ortaklıkların pay ihraçları başlığı altında görüldüğü üzere pek çok şirketin bedelli ve bedelsiz sermaye artırımlarına onay verildi. Bunlardan biri de YUNSA Yünlü Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi oldu. Halihazırda şirketin altmış milyon lira ödenmiş sermayesi bulunuyor. Bu tutar dört yüz seksen milyon liraya çıkarılacak. İç kaynaklardan dört yüz yirmi milyon T L seviyesinde sermaye artırımı gerçekleştirilecek. Bununla ilgili Yunsa'dan sabah saatlerinde sabah dokuzda bir kapta atıldı onay geldiğine dair. İç kaynaklardan yüzde yedi yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı yapılacak. Buna yönelik olarak kısa bir bilgilendirme geçeceğiz. Daha önce de zaten videosunu çekmiştik. Anımsayanlar olacaktır, izleyenler olmuştur. YUNSA bedelsiz ne zaman, kaç liradan bölünecek, kaç lotu olacak, kaç lotu olanın kaç lotu olacak, temettü kar payı verecek mi şeklinde bir videomuz var görüldüğü üzere YUNSA hakkında yedi Temmuz itibariyle. Buna da atıf yaptıktan sonra dönelim yeniden Yunsa'ya. yüzde yedi yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı onay aldığını söyledik. Elinde bir lot YUNSA payı olana yedi lot daha verilecek ve toplam sekiz lotu olacak kişinin. Peki, e, fiyat ne olacak? Fiyat da bölünecek. Yani elinizdeki meblağ, portföy yediye sekize katlanmayacak elbette. Hisse fiyatı da sekize bölünecek. Elinizdeki bir lot da sekiz lot olacak. Bugüne bu bedelsiz sermaye artırımının, e, iştahıyla, e, moraliyle iyi başladı YUNSA payları ve seksen liranın üzerine attı. seksen ikiyi de geçmişti aslında ama bir miktar satış yedi maalesef. Diyelim seksen liradan bölündü. Diyelim diyorum zira henüz belli değil ne zaman bölüneceği. Şirketin şu anda yapması gereken yasal prosedürler var. Bu prosedürleri muhtemelen Ağustos ayı içerisinde tamamlayacaktır. Ve Ağustos ayının içerisinde de bölünme gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Şirket seksen liradan bölündüğünü düşündüğümüzde lot başına fiyat on liraya inecek. Peki sizin bir kaybınız olacak mı? Hayır. Kazancınız olacak mı? Hayır. Neden? Elinizde bir lot varsa yedi lot da bedelsizden gelecek ve toplamda sekiz lotunuz olacak. Zaten bir lotunuz varken seksen liralık YUNSA payınız vardı. on lotunuz olduğunda da on çarpı sekizden yine seksen liralık YUNSA payınız olmuş olacak. Bunu elinizdeki lot sayısıyla orantılayarak kaç lotunuz olacağını bulabilirsiniz. Şirketin dört yüz yirmi milyon liraya ulaşacağını söyledik sermayesinin. Ee, Peki bu pardon dört yüz seksen milyon liraya ulaşacağını söyledik. dört yüz yirmi milyon liralık iç kaynaklardan artırım gerçekleştirilecek. Peki şirket bunu nereden karşılayacak? Görüldüğü üzere öz sermaye enflasyon düzeltme farklarından karşılayacağını görmekteyiz şirketin bu tutarı. Sizin yapmanız gereken herhangi bir şey var mı? Bunu soruyor bazı arkadaşlar. Bedelsizde benim yapmam gereken bir işlem var mı? Yoksa hisse normalde bölünür, bana yeni lotlarım gelir mi? Evet, gelir arkadaşlar. Bedelli de rüçhan hakkı tanımlandığı için burada yapılması gereken işlem oluyor. Ancak bedelsiz sermaye artırımında herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Şirket bu süreci tamamlayacak, kendi yasal prosedürlerini halledecek ve sermaye artırımını gerçekleştirerek ortaklarına yeni lotlarını vermiş olacak. Bedelsizle ilgili durum bu. Hangi gün bölünür? Kaç liradan bölünür? Bunlar henüz net değil. Zira e, hisse buradan yüz liraya mı gidecek yoksa biraz düşüp yetmiş liraya mı sarkacak? Bunu öngörmemiz mümkün değil. Örneğin bugün BIST yüz çok kötü başladı. yüzde ikiye yakın değer kaybetti. E, şu anda da toparlanmaya çalışıyor ama maalesef pek çok tahta tarumar durumda yine. YUNSA ise bu bedelsiz onayı sayesinde güne pozitif başladı. Umarım e, bu şekilde de yoluna devam eder diyelim. Mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler ve bol kazançlar.